Canım merhaba, canım Nisan merhaba demiş. Ananı bunlar ne oğlum? Kim giriyor lan o benim hesabım, kızlar kim? Oo, İlayda selam yazmış. Allah Allah. Chat ne diyorsunuz? Olur olur yeriz diyor. Tamam. Peki. Şuna bir şimdi bir sağa çıkayım, tamam mı? Tinder gibi kullanacağım. YouTube'daki arkadaşlarımız 2 aydır belki 2,5 aydır PUBG Mobile'de size içerik üretemiyordum. Gerçekten çünkü çok büyük haksızlıklar oldu. Bunları konuşmak istemiyorum. Zaten yayında da yeterince konuştum. Ama sıkıntı yok. Ya da tekrardan YouTube'a yani aranızda tekrar içerik üretmeye tekrardan başlıyorum. Haberiniz olsun. Her gün yepyeni PUBG Mobile videoları. Tekrardan dediğimiz gibi bir zamanlar yeisso Gaming kanalı oluşmuştum. Yeisso Gaming kanalı oluşturmuştum. Yaklaşık o da 20K'ya dayanmış arkadaşlar. Teşekkür ederim öncelikle bunun için. Barış abi şu an İstanbul'da olduğu için vlog videoları çekiyoruz. Basma videoları vesaire bunlarla uğraşıyoruz. Pek fazla daha ona yoğunluk gösteremedim. Ama hiç sıkıntı yok. Eylül'ün ortalarına doğru tekrardan Yeisso Gaming'e şak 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 her gün videoları girmeye başladı. Tekrardan piyasaya nasıl diyebilirim? Konuşamıyorum. YouTube konuşamıyorum a**ına koyayım ya. Tekrardan aramızdayız. Ha ben ne diyeceğim ki a**ına koyayım? Ben ne diyeceğim ki? Vallahi hiç giremedim. Gram giremedim. Sen giriş yapma, reklam yap geçer. Arkadaşlar reklam yapacakmışım. Instagram Yeisso Fiker takip etmeyi unutmayın. 210K olmuş zaten. Eyvallah. Thanks you baby. Heyecan yaptım. Amına koyayım heyecan yaptım ha. Vallahi heyecan yaptım. Şu an girsem ne diyebilirim ki? Bayağıdır girmiyorum çünkü. Ya bütün yeteneklerim bittiyse, ya ağzım laf yapmıyor olursa, amına koyayım ya böyle mal gibi kalırsam. Sen kim? Sen kimsin lan? Oğlum sen bende ekli misin? Bu erkek ki. Kız. Sen nasıl? Erkek oğlum bu. Birkaç. Engelli.
Alo.
Bir dakika konuş bakayım. Konuşsana.
Merhaba.
Sen beni duyabiliyor musun? Delalli bir şekilde olmadan adam akıllı rahat rahat.
Merhaba.
Hanımefendi beni duyabiliyor musunuz diyorum. Merhaba diyorsunuz.
Abi elim ayağım titriyor ya.
Senin Hepsinin Arkadaşlar ablalı kardeşim yapalım bu saatten sonra.
Allah.
Muhabbetimizi yani.
Sesimiz geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bu saatten sonra nasıl yapacağız? Allah aşkına. Evet tamam siz de evet.
Efendim?
Ablalı kardeşini ise yaptığınızı merak ettiğim için soruyorum yani. Başka bir şey yok yani.
Çünkü biz senin hayranınız ondan.
Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim. Keşke ama böyle şimdi iki tane farklı kız olunca dedim bunlar farklı farklı.
Rica ederim.
Tek bir hesap bağımsız daha mantıklı değil miydi diye düşünmedim değil yani. Soruyorum sadece. Ve ayrıca Janice Baby senin niye etiketin var fotoğrafında ya?
Çünkü genelde fotoğraflarımı kullanıyorlar insanlar.
Tamam sen de kullanıyorsun o zaman mantıken şu an.
Bu arada bu sen değilsin.
Isabella hoş geldin.
Hoş buldum.
6 vs 1.
Merhaba.
Bak senin için bütün kızları topladım Yeğiz.
Tüm kızlar toplandı toplandı. 6 vs 1'e giremem. O kadar tecrübeli değilim.
Ama görünüşe göre Yeisso'nun üzerinden prim yapan Laura ve Baby umduklarını bulamadı.
Kim lan o yapayım?
Ama sen gerçekten küfür ediyorsun.
Aa! Yarra! Ben birkaç kere TikTok'ta keşfe çıktı. O sen misin kız o?
Evet.
Hangisi abi?
Tamam tamam. Ananı bak travesti varsa.
Abi yani şimdi bu kadar güzel kızın arasında yak falan yakışmıyor abi ya.
Bu gerçekten erkek mi? Kız taklidi mi yapıyormuş? Senin
Değerli PUBG Mobile sakinleri, şu anda odamızdaki insanların beyinleri error verdi.
tek insan 3 farklı ses mi?
Evet.
Evet.
Asıl cinsiyetin ne senin?
Kız adım Sare.
Ne bileyim Sarıcan az önce benden kadın ses yaptın.
Yayındaki herkese selam olsun. Saraylı'nın herkese selamı var.
Tamam tamam. Kızım seni Show TV'ye ayarlayalım amına koyayım.
Evet Ece, evet çok mutlu olurum Ece Üner'le beraber. Ama artık Ece Üner Kanal D'de diye biliyorum ama.
Aynen artık sen geçersin onun yerine. Arada erkek, arada kız, arada çocuk sesi, arada ne bileyim farklı bir şey verirsin.
Artık ben
Olay yeri Bağcılar Yeni Mahalle'de gerçekleşti.
Burası konumun herhalde. Tamam bana da bir ekli haber yap hemen. Yap hemen haber.
<clears throat> Villa Vikendi çatıya iniş yapan Yeisso yüksekten düştü, ağır yaralandı. Takım arkadaşı Linçora onu kurtarmaya gelmedi. Adeta loot'un üzerinde dans etti. Takım arkadaşlarının ölmesine dayanamayan Kens Baby cebinden tabancasını çıkardı. Olay yerinde intihar etti.
Allah Allah. Bunu şimdi mi yazdın kafanda? Yoksa hazırlıklı mı geldin?
yani genelde böyle yazdığım birkaç şey var.
He, Ha, sadece isimler değişiyor.
Öyle.
Öyle işte ya. Daha ne bekliyorsun ki anlamıyorum.
Aga be bak bu yapınca aklıma Luna geldi a**ına koyayım. Chat klip alsana 1.38 haber şeyini şak şak TikTok'a. Bir şey diyeceğim çok ciddiyim. Luna vardı a**ına koyayım. Luna yaşıyor mu öldü mü ya? Size onu vs attırmak isterdim öyle çocuk VS'si.
Benimle VS mi atacakmış?
Ha, çocuk sesi daha a**ına koyayım. 10 numara content YouTube'a ya.
Evet, ben bir kere abilerle oynamıştım. Onlar da M24 vermişlerdi.
Ne vermişler? Nereye vermişler onu? <laughs>
M24 vermişlerdi bana.
Nereye verdiler?
Sonra ben 6x takmıştım ona. Düşmanların kafalarına vurmuştum hep.
Ki inşallah kafadır a**ına koyayım. <laughs> Oğlum
Abi yani espriler falan yakıyorsun ha.
şunu yapmak bir tık korkuyorum a**ına koyayım. Yani daha gencim, 21 yaşındayım.
Ne oldu amına?
Kim burada gitmek istemem.
Abicim korkularını beraber yenebiliriz.
Yok yok eyvallah. Nerede oğlum lan benim Luna? Bir dakika. Aa açık değil. Sil, bir dakika biz bunu bir eklesene bir dakika. Silindi diye bakacağım da. Luna Luna Luna. Chat görürsen söyle bu arada. Aa Luna burada bir gün önce girmiş. Tamam. Sarılı istek at bana.
<laughs>
İstek at.
Attım.
At, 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 at. Seni kontente sokacağım. YouTube'a sokacağım seni. Olursa.
Ama hala kabul etmedin.
Ettim lan ettim.
Tamam tamam.
Tamam. Güzel. Kızlar var mı bir isteğiniz?
Allah'a emanet ol, Barış abiye selam söyle.
Teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Evet aynen.
Görüşürüz.
YouTube'daki arkadaşlar dediğimiz gibi çok fazla ara verdik. Bir ayda adam akıllı content üretemiyordum. Bunun için sizlerden özür dilerim. Dediğimiz gibi çok büyük bir projenin içindeydik. Aşk ve savaş oldu. Oradan pek fazla iyi gösteremedim. Ondan sonra Barış abi İstanbul'a geldi. Sürekli basma videoları falan yaptık. Bunun için yapamadım. Bir mental olarak YouTube üzerine bir yorgunluk üstüme çökmüştü. Bu için hepinizden özür dilerim ama sıkıntı yok. Tekrardan elimden geldiğince yeni yeni contentlerle, hatta çok güzel bir content var. Onu sana şu an söylemeyeyim, bir tık spoiler vermişim ama onu yapabilirim. Çok güzel bir content. Hatta ufaktan vereyim çünkü öyle taklı bir insan yok. Bakayım benimle kapışacak. Bu konuda benimle kapışacak hiç kapışacak bir insan yok. Yeni contentime şöyle hemen bir spoilerını vereyim. Yanıma herhangi gerçekten bu arada yanıma hop oturtacağım bir kızı böyle. Beraber böyle birebir de cezalı TDM yazacağız. Her hafta farklı farklı kızlar getirmeyi düşünüyorum. Tabii bunu yapabilirsem yaparım diye düşünüyorum zaten. Basittir. Sizlerin de arasında varsa böyle normal düello ve ne bileyim acı biber farklı bir şeyler yaparız. Bilmiyorum yani. Öyle bir content bıraktığımda haftada bir video gelecek ve büyük ihtimalle bu content de patlayacak. Hani bunu söylememin amacı hiçbir YouTuber şu an bu cesareti benim kadar rahat olamayacağı için bunu yapamayacak. Bundan adım gibi de eminim zaten. Dediğimiz gibi sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'da zaten şuralarda var, ekranlarda var. Oradan takip edersiniz. Öptüm hepinize. Kendinize iyi bakın. Bay bay.